Merhaba değerli arkadaşlar. Bildiğiniz üzere daha önceki haftalarda öğretmenevlerinde %50 indirimin yapılacağı bakanlık tarafından açıklanmıştı. Resmi yazısı da şu anda elimizde arkadaşlar. Resmi yazıya ulaşamamıştık. Şu anda onu inceleyeceğiz ve bununla ilgili önemli bir karar da var. Artık öğretmen evlerinden sadece öğretmenlerin yararlanması konusunda da valiliklere gerekli tedbirleri almalar konusunda yazı gönderilmiş. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bakınız. Maliyet bedellerinin altında kalmadan halen geçerli hizmet bedelleri üzerinde %50 oranında indirim yapılması. Artık %50 indirimli kalacak öğretmenlerimiz ve milli eğitim personeli ve bu süre içerisinde mevcut kapasitenin sadece konaklama ihtiyacı olan öğretmenlerimiz için kullandırılması. Bakın arkadaşlar, sadece konaklama ihtiyacı olan öğretmenlerimiz için kullandırılması ile ilgili tedbirlerin valiliğinizce ivedi bir şekilde alınması hususunda denmiş. Bakan Yardımcısı Sadri Şensoy tarafından yazı tüm öğretmen evlerine gönderilmiş durumda, milli eğitimlere gönderilmiş durumda. Umarım sadece öğretmenler bundan faydalandırılır. Umarım bu karara uyulur. %50 oranında zaten indirimin yapıldığını giden kalan arkadaşlarımızdan biliyoruz. Yorum yapmışlardı. Umarım tüm öğretmen evlerinde eksiksiz bir şekilde bunun uygulanmasını diliyorum ben. Güzel bir karar olmuş arkadaşlar. Tüm öğretmenlerimize, milli eğitim personeline hayırlı uğurlu olsun diyelim. Videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.